Evet arkadaşlar, bugün sizlere OLED TV'lerde meydana gelen arızalardan biri olan ekran solmasından bahsedeceğim. Sadece ekran yanması diye bir arıza olduğunu sanıyordum ama OLED'lerde ekran solma özelliği de varmış. Solma özelliği derken renkleri tam yansıtamıyor. Mesela gösterecek olursak mouse'un işareti kırmızı mesela, köşeler kırmızı. Ortalara doğru inince kırmızının rengi mat renge dönüşüyor. Şu kısımda kırmızı rengi veremiyor. Sarıyı yeşil olarak veriyor. Yani tam renkleri yansıtamıyor. Markası LG OLED TV 55 inç Dolby Atmos'lu. Resme bakınca hiçbir şey belli olmuyor. Şimdi birkaç renk açacağım. Orada nasıl belli olduğunu göstermeye çalışacağım. Mesela bakın. Netflix'in kırmızı yazısı, YouTube'un kırmızı yazısı mat. YouTube'a girelim, renkler yazalım. Kırmızıyı kahverengimsi veriyor. Bakın. Mouse'un şeyi soluk, ortada soluk, yukarıda kırmızı. İnsanlar Hulk gibi görünüyor. Ten rengini yeşil olarak veriyor. Buna ekran solması diyorlarmış. Hakemin rengi sarı. Normalde sarı ama fosfor olarak gösteriyor. Yeşil olarak gösteriyor. Şöyle yapalım. TV test yazalım. Renkler. Siyah mı veriyor şimdi?
Şu izler ekran yanması. Ekran yanmasından ziyade bir de renk solması oluyor. Renkler değişiyor gitgide. Şu an griye döndü. Çok yavaş ilerliyor bu video. Başka video açayım. Kırmızıyı siyahımsı veriyor. Şu 1.40'lık video açayım. TV LG OLED. Bakın üst taraflar gerçek mor, orta taraf moru veremiyor. Koyu olarak veriyor. Beyazda sıkıntı yok. Sarı. Kenarlar sarı ama orta taraf soluk. OLED'lerde bu tür sıkıntı da var. İkinci el alacaksanız iyice test edip alın. Sıfır alacaksanız böyle bir şeyin olduğunu da varsayarak alın. Şu an ekranda yeşildi. Ortası koyu olarak verdi. Beyazda sıkıntı yok. Kırmızıda özellikle bakın. Orta taraf siyah. Buraya bir insanın ten rengi, insanın suratı denk gelince cansız veriyor. Yeşilimsi veriyor. Sarıyı veremiyor. Yeşil orta taraf. Şu bu sarı normalde. Bakın orta taraf yeşil. Bu yeşil. Yeşilde sorun yok. Zaten yeşil verdiği için. Şu sarıda durdurayım mı? Kırmızı. Orta taraf siyah. Bu sarı. Bu normalde sarı. Sarıyı yeşil olarak veriyor bakın. Orijinal renk bu. Buradakiler de yanık. Sarıyı yeşil olarak veriyor.
Bu şekilde OLED TV'lerde bu arıza da varmış, öğrenmiş oldum.